Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 28. haftasında sahasında Samsunspor ile 0-0 berabere kaldı. Bu sonuçla Fenerbahçe, lider Galatasaray'ın 9 puan gerisine düştü. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, maç sonrası yaptığı açıklamalarda Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun kadro tercihini eleştirdi. Yıldırım, maçın yıldızıydı Szymanski Rangers maçında. Neden dinlendiriyorsun? Ben İrfan Can'ı oynatırdım, Tadic'i oynatmazdım. Kadronun yanlış olduğunu söylüyorum. 10 kişi Samsunspor'u yenemediler, dedi. Yıldırım ayrıca, Fenerbahçe yenemiyorsa, Fenerbahçe yönetiminin düşünmesi lazım. Mourinho'nun tek bir hedefi vardı, kazanmak. Ben kadrosuna karışmam ama böyle bir kadroya çıkmazsın. Samsunspor'dan korkmayacaksın. Aslanlar gibi hücum oyuncularınla çıkacaksın, ifadelerini kullandı. Bu eleştiriler, Fenerbahçe'nin sahaya sürdüğü kadro tercihlerinin ve oyun stratejisinin, Samsunspor karşısında galibiyet elde edememesinin nedenleri arasında gösterildiğini ortaya koymaktadır.